Selamlar. Güzel bir örnek soruyla karşı karşıyayız. K L M cisimleri şekildeki sürtünmesiz ortamda serbest bırakılıyor. Buna göre K L M cisimlerinin hangileri sabit ivmeli hareket yapar şeklinde konu. Bakın şimdi. Şuraya bir alfa açısı diyelim. Alfa açısı varsa ne diyeceğiz arkadaşlar? Formülümüzde söylendiği gibi G eşittir A eşittir G sin şeklinde bu nedir? K. O zaman şu açı değişmedikçe, G de değişmedikçe ne yaptı? Sabit ivmeli hareket yaptı. K için okey. L için baktığımız zaman aşağı doğru bir G yerçekim ivmesi var. Ne yaptı arkadaşlar? Yine sabit ivmeli hareket yaptı. Şimdi şu gelelim eğimli olan tarafa. Her bir noktasında anlık açı değişimlerine sahip oluyor mu arkadaşlar? Oluyor. Anlık açı değişimlerine sahipse, yani şuradaki sinüs alfanın alfası değişiyorsa bu yine değişken ivmeli hareket şeklinde yorumlanacaktır. Dolayısıyla ne yapacak arkadaşlar? Cevabımız K ve L seçecek. Selam arkadaşlar. Yine bir balon sorusuyla birlikteyiz. Şöyle bir başlayalım. Balondan serbest bırakılan cisim beş saniye sonra yere çarpıyor. Demek ki sen bunu balondan bırakmışsın. Balondan bıraktığın zaman şuranın hızını almaya, balonun hızını almaya çalışır. O zaman ne yapar? on metre bölü saniye. Buradan aşağı doğru indiğini düşünelim. beş saniye sonra yere mi çarpacak? Şuraya geldi. Burası ne yaptı arkadaşlar? on. Buradan aldığı dik yükseklik ne yaptı? Düşey yükseklik diyelim. beş. O zaman şuraya kaç yazacağım? üç saniye daha yazacağım. on beş, yirmi beş, otuz beş. O zaman kaçtan atıldığını şuradan tayin edebiliriz. O da ne yapar arkadaşlar? yirmi beş, otuz beş daha altmış yapar. altmış, on beş daha ne yaptı arkadaşlar? yetmiş beş metre şeklinde yaptı. Merhaba gençlik. Bugün değişken ivmeli hareketlerden bir bahsedelim. Burada arkadaşlar, yani oraya geldikçe teğetle yaptığı, yani buradaki teğetin ve yatayın yapmış olduğu açı devamlı bir farklılık gösterecektir. Ondan kaynaklı olarak. Ve nasıl bir farklılık gösterecektir? Her zaman ne diyoruz? A eşittir G sin alfa. Bu açı şuradan arttığını, yani genişlediğini görüyorsunuz. O zaman ne yapacaktır arkadaşlar? İvmesi artandır. Buraya geldiğimiz zaman hani teğetlerle birlikte çizerseniz açının tanımı yaparsınız arkadaşlar. Burada ne yapıyor? Açı tam tersi. Yani açı dediğim, ivme dediğim arkadaş ne yapıyor? Azalıyor arkadaşlar. Değişken ivmeli hareket de bu şekildedir.